Evet, hoş geldiniz videoma. Ee, öncelikle söylemem lazım ki bu hiçbir videomu aşağı yukarı planlayarak konuşmuyorum. Yani tamamen doğaçlama konuşuyorum ve eğer bir yerden alıntı yapıyorsam veya bir yerden okuyorsam bu e, okuduklarımı size söylüyorum. Yani diyorum ki müsaadenizle okuyorum ya da işte şuradan alıntı yaptım diyorum. E, videolarımda e, kesinti de yapmamaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar akıcı konuşmaya çalışıyorum ama benim de tarzım bu. Ve e, beni sabırla dinleyen e, bütün dinleyenlere, arkadaşlarıma, sevdiklerime, e, sevenlere ve ilgi duyanlara teşekkür ediyorum. Şimdi e, bugünkü konumuzda e, e, insanlığın e, geliş, gelmiş olduğu aşamayı açmak istiyorum. Hayvan sürülerine baktığımızda hayvan sürülerinin bir e, lider tarafından güdüldüğünü görürsünüz. Yani bütün hayvan sürülerinin içgüdüsel olarak bir e, lider belirleme güdüleri vardır ve aynı şekilde benim teorimi e, takip edenler biliyordur. Ben insanların önce bir hayvansal bir aşamadan geçtiğini düşünüyorum. Yani bizler maharetli, işte eşya kullanmasını bilen hayvanlar olarak dünyaya geldik ve Tanrı'nın da hani Kuran'da da belirtildiği gibi meleklere gösterdiğinde halife yapacağım dediğinde onların şaşırıp da bu vahşileri mi diye sorduğu işte o. Yani Kur'an'a aykırı bir şey söylemiyorum. Geçen bir arkadaşım aradı ve yaklaşık kırk beş dakika onunla fikir güreşinde bulundum. <laughs> Yani söylediklerimin Kur'an'a Kur'an'a aykırı bir tarafı yok. Ee, bizim e, Yahudilikten alma bir takım öykülerimiz var ve onlar İslam kültürüne girmişler. Dinine demeyeyim de İslam kültürüne giren bazı kabuller var. Yani buna efendim e, sünnetten başlayarak, başlayarak efendim daha birçok adeti, geleneği, göreneği ve düşünceyi de koyabiliriz. Yani bir Mesih gelmesi, bir Mesih inancı, işte efendim kıyamet alametleri şunlar bunlar falan. Bunların birçoğu e, bize e, e, Tevrat'ın temsilcileri tarafından anlatıla gelerek efendim İslam kültürüne de girmişler. Bu Hristiyanlık kültürüne de girmiş tabii ki. Doğal olarak girmesi de çok doğaldır. Çünkü e, o dönemin, yani İslam'ın ilk doğduğu dönemin en kültürlü insanları o dönemde Yahudilerdi. Yahudi bilginleriydi ya da Yahudi alimleriydi, ne derseniz onlardı ve onlar bizi etkilediler. <clears throat> Şimdi bu noktadan baktığımızda mesela ilk insanın Adem olduğu e, çok net anlatılması e, bize e, gene Tevrat'tan ya da Tevrat'ı temsil eden insanların iddialarıyla geliyor. Yoksa Kur'an'da e, Adem'in ilk insan olduğu söylenmiyor. İlk insan ayrı.
Ama Adem e, ilk peygamber. Yani yaratılışa merak eden ve onu kavrayan ve sonra insanlara tebliğ etmeye çalışan ilk yüce insan. İlk insan, öyle söyleyeyim. Ve ondan sonra insanlık hikayesi başlıyor. Şimdi doğal olarak insanlığın bu tekamülünde tıpkı hayvan sürülerinde olduğu gibi insanların bir organize bir şekilde bir arada yaşayabilmesi, sosyalleşebilmesi için o henüz e, insani gelişmişliğin, tekamülün olmadığı dönemde tıpkı hayvan sürüleri gibi bir liderlik etrafında toplanmaları gerekiyordu ve bu ne için gerekliydi? Her bir insan topluluğu, yani sosyalleşmiş ve gruplaşmış her bir insan topluluğunun yaşam e, temelini dayandırdığı bir e, kurum da o. Nasıl? Diğer topluluklarla baş edebilmek için, hayatta kalmak için yahut da tabiat içinde hayatta kalmak için. Fark etmez, yani dış dünyaya karşı kendini korumak için e, diğer hayvanların yaptığı gibi insanların da e, taklit ederek gelişmiştir, geliştirmiş olduğu bir kurumdu liderlik. Bu liderlik e, zaman içerisinde insanlık tekamül ettikçe e, yavaş yavaş danışmaya, danışmanlığa doğru da gitti ve bir süre sonra işte biliyorsunuz dönemimize doğru, yakın dönemimize doğru tarih, yazılı tarihle birlikte, yazılı tarihin ilerlemesiyle birlikte, efendim kültürlerin aktarılmasıyla birlikte bunun çok kuvvetli bir şekilde yoğunlaşması ve insanların artık bütün dünyanın birbirini yavaş yavaş tanımaya başlamasıyla birlikte e, demokrasi denilen, e, işte seçim denilen, cumhuriyet denilen kavramlar da efendim insanların kültürüne, yaşam tarzlarına girmeye başladı. Ve aslında e, tiranlığın çöktüğü bir döneme geldik. <clears throat> Tiranlık çökmesine, liderlik çökmesine, tiranlıkla liderliği aşağı yukarı e, bir arada gördüğümü söylemek durumundayım. Çünkü e, liderlik denilen şey en sonunda öyle ya da böyle, hafif ya da şiddetli bir şekilde tiranlığa yol açıyor. Bunun örneklerini tarih içinde ve günümüzde görebiliriz. Aslında insanlık e, çok gelişmiş olmasına rağmen, bu çok gelişmiş olmasını şöyle ufacık bir şekilde açmak istiyorum. Düşünün ki eski yazıtlara şöyle bir baktığımızda kelimelerin, ifadelerin, tanımlamaların basit olduğunu görürsünüz. Hatta kelimelerin kısa, hecelerin kısa, efendim anlatımların basit olduğunu görürsünüz. Ee, ama günümüze doğru geldikçe çok derin anlatımlar, çok dolaylı anlatımlar, efendim göndermeler vesaireler vardır. Bunlar önceki tarihte, yani insanlığın daha evveliyatında böyle şeylerin izlerine pek rastlamıyoruz. Evet, istisnalar olabilir. Yani bazı insan grupları istisnai bir şekilde insanlığın genelinden ayrışmış olabilir. Böyle e, kültürlerde var, yok değil.
Biz genel olarak baktığımızda insanlık tarihine, insanlık tarihinin eski dönemlerinde anlatımların basit, ifadelerin basit olduğunu görürüz. Net, açık ve basittir. Günümüze geldikçe bunlar derinleşiyor. Bu aslında insanlığın efendim kendini ifade etmenin ne kadar geliştiğini, insanların birbirinden ayrıştığını, efendim özelleştiğini, fikirlerin ayrılabildiğini, dolayısıyla bir gruplaşma, bir lider etrafında birleşme gibi bir ihtiyacın da azaldığını görebiliyoruz. Bu durumda insanlık aslında özgünleşiyor. Yani her bir birey gerçekten özelleşiyor, bireyleşiyor. Burada insanların ihtiyaçları değişiyor ve tiranlığın, liderliğin bitmesi gerektiği bir noktadayız. Fakat insanları yönetmeye alışmış bir gelenek, o geleneğe giren ve o gelenekle birlikte sürüklenen ve onun tadına, onun lezzetine, onun o öldürücü cazibesine, <laughs> öldüren cazibesine kapılan insanlar bunu devam ettirmeye çalışıyorlar. Sıkıntı burada. Halbuki insanlar bunu istemiyor. İnsanların ihtiyacı bu değil. İnsanların ihtiyacı lider değil, liderlik değil, <clears throat> gruplaşmak değil, partileşmek değil, siyasallaşmak değil. Bilinmek, ayrışmak, kendisinin ayrı ihtiyaçlarının, ayrışmış ihtiyaçlarının takdir edilmesi, saygı duyulması kendisine, bu tip ihtiyaçlar artık var ve dolayısıyla artık insanların tiranlıktan, liderlikten, e, danışıklı, danışmanlıklı e, yönetilmekten yönetişime doğru geçmesi gerekiyor. Yönetişim ifade ediliyor ama efendim bu yönetişimde devletle insanın nasıl iletişim kuracağı konusunda bir türlü anlaşma yok. Deniyor ki efendim insanlar sosyal olarak devlete müdahale edebilmeleri. Bunun vasıtası var mı? Yok. Kurulabilir mi? Hayır. Parti denilen bir olgu varken efendim siyasal yöneten kurumlar orada sağlam bir şekilde duruyorken bireylerin yapabilecekleri hiçbir şey yok. İstediğiniz kadar sosyal olarak bir araya gelin. Muhatap alacağınız şeyler dönüyor dolaşıyor. Hükümet, siyasal partiler, ne bileyim muhalefet gibi kavramlar içerisinde harmanlanıyor ve mevzu kayboluyor. Meşhur bir laf vardır bizde. Bir sorunun çözülmesini istemiyorsanız komisyona havale ediniz. İşte insanların sorunları hep gidiyor, dönüyor, dolaşıyor, komisyonlara havale ediliyor. İşte bizim en büyük sorunumuz şu anda mevcut olan kurumlaşmış yöneten sistemler, yani kurumlaşmış yöneten sistemler, yönetmeye aday siyasi partiler insanları gruplamaya hazır bir liderlik etrafında, siyasi önderlik altında, fikir önderliği altında, hep baktım önderlik ve liderlik vesaire var. Efendim bir gruplaşma, efendim bir efendim temsil olma falan gibi e, şeyler var. Ne diyelim? Endişeler var, vasıtalar var, her ne derseniz deyin. Bunların e, insanlar aslında bunlarla sorunun çözülmeyeceğini bildiği halde ya duyarsızlaşıyorlar ya da efendim mecburiyetten bir takım gruplara kendilerini adapte etmeye çalışıyorlar. <clears throat> Bizim yönetişime geçmemiz gerekiyor ve yönetişim böylesi bir devir, insanlığın böylesine gelişmiş olduğu bir devir, teknolojinin böylesine ilerlemiş olduğu bir devirde yönetişim efendim yazışarak, çizişerek mümkündür. Onun için de sizin devlet kademesinde en üst seviye, devletin en üstüne gönderdiğiniz temsilcilerin, yani milletvekillerinin şurada duran ben, şurada karşıda duran, beni seyreden sizler tarafından bıdı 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 rahatsız edilmesi lazım. Yönlendirilmesi lazım. Yani e, o insanın, yani milletvekili denilen insanın sizi temsil ettiğini iddia eden, onun için oraya aslında gönderilmiş olan insanın kaygısı efendim ihale, e, işte ne bileyim para pul vesaire olamamalı. Tek endişesi sizi gerçekten temsil edebiliyor mu edemiyor mu olması ve efendim işini görevini yapmazsa yerinden edilebilir mi edilemez mi kaygısını taşıyor olması. Üzerinde bizim bir kılıç sallıyor olmamız lazım. Her bir milletvekilinin arada parti, siyaset olmamalı. Yönetişime geçmemizin zamanıdır aslında. Çünkü insanlığın eninde sonunda, bakın bugün, yarın, çok sonra hiç fark etmez. Eninde sonunda geçeceği yer odur. Önümüzdeki tek engel gelen yönetim gelenekleri ve ondan hoşlanan bazı tiplerdir. Bunları da umarım en kısa zamanda inşallah şu gözcağızlarımızla göreceğimiz günler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakınız.